Horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bells on bobtails ring, making spirits bright.
Gördüğünüz gibi yılbaşı ağacı kuruyoruz.
What fun it is to laugh and sing this
Asla ya.
Neydi?
sleighing song tonight.
Ee, yeni yıl mı?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ee, evet.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Kırılmış da.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank. Miss Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Sarı.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Nereye koysam ki? Şuraya.
Tam aşağı.
Arkadaşlar şimdi e, şarkıyı durdurduk. Şimdi bunu çok güzel yaptık. Ve koymaya devam edelim. Arkalarda koymak da siz de görün.
Minnacık gerçek aşağılarda kaldı.
Aşağılarda da yapıyorum ki. Zor bir yer.
Neyse.
Şuraya koyabilirim.
Aha.
Ve şarkı şimdi açılsın. Bir, iki, üç.
Açılsın beyler.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Işık.
O'er the fields we go, laughing all the way.
Işıklar. Işıklar ben kapattım mı?
Bells on bobtails ring, making spirits bright.
Işıklar var.
What fun it is to laugh and sing this sleighing song tonight.
Heh. Ay nasıl yapacağız ki?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Şimdi nasıl yapacağız?
Oh, what fun it is to ride in a
Kamera arkasını verdik.
Sen yapsana.
one-horse open sleigh.
Kamera, kamera arkası
Jingle bells, jingle
Senin boyun büyük.
bile.
bells, jingle all the
Ben yapamıyorum.
Ten rengi, benim rengim.
way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Orada herkesin rengi.
Arkadaşlar şimdi ben bunu atamıyorum.
Evet arkadaşlar, ağacımızı hazırladık.
Ee, hazırlandık.
Evet.
Evet.
Çok tatlı oldu.
Ben yine.
Işıklandırılması eksik.
Kar.
Işıklarını da tamamlayalım.
Bence de.
Işıklandırılması eksik çünkü ışıklar bozuldu maalesef.
Işık var mı ki?
Yeni.
Takacağımızda şurası birazcık, ucu birazcık kopmuş.
Oo! Koptu.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
Bakın.
ağacımız hazır.
Sürpriz! Huu, ağacımızı kurduk.
Işıklandırmaları da ekledik.
Ve
Harika.
Çok güzel oldu.
buradan bizi görebilirsiniz de diye ama biz de görebiliyoruz kendimizi yani.
Evet.
Hadi ışığımızı açalım.
Burada kar falan var.
Açalım. Bakın görebilirsiniz de.
Lambalı hali ve burada da kar var.
Biz kendimizi görüyoruz, siz de. Yani kameraya görün.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Jingle all the way. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, down, down. Jingle, jingle bell.
Arkadaşlar dans göstereceğim.
Oldu oldu bey. Haydi oldu gel.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
Şimdi
videomuz bu
Bitti.
bitti.
kadardı.
Yeni yılınız kutlu olsun.
iki bin yirmi, iki bin yirmi dördünüz.
Kutlu olsun.
Yani.
Şans, uğur, mutluluk, tüm güzellikler sizinle olsun.
Evet, bye bye.
Bye bye.
Mutlu yıllar, mutlu bir yıl olsun.
Bay bay. Mutlu, mutlu yıllar Berrak.
Bir yıl olsun.
Mutlu yıllar.
İnşallah çok güzel bir yıl gelir önümüzdeki yıl. iki bin dört. iki bin dört geliyor.
iki bin dört değil, iki bin yirmi dört. <laughs>
Aa, ne kadar güzeldi. <laughs> iki bin dört, iki bin yirmi dört süper. <laughs> Ay, hoşça kalın.
Arkadaşlar video bitti. Bye bye.
Hoşçakalın.
iki bin yirmi dört geliyor.
İki
Hoşça kalın.
Kar gelecek.
Hoşça kalın.